Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Dev bir balina düşünün. O kadar büyük, o kadar uzun ki kuyruğu çıkmış ama henüz gövdesi deniz üzerine çıkmamış. Denizle gelecek, denizli bir yerden gelecek, su kenarı bir yerden gelecek bir nasip, bir kısmet, parayla ilgili güzel bir haber olabilir. Haydi bakalım, bismillah. <coughs> Sevgili Başaklar, bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Doluya koyuyorsun almıyor, al, boşa koyuyorsun, boşa koyuyorsun dolmuyor, doluya koyuyorsun almıyor. Ali, Alaaddin e, isminde, adı soy isminde bu harfler olan bir Başak bireyiyseniz veya yakın çevrenizden böyle bir insan varsa, bir yetmiş bir yetmiş beş boylarında, hafif dalgalı saçlı, esmer bıyıklı bir erkek, karşısında bir kadın ve kucağında bir çocuk. Bu adamın bu kadınla bir işi mi var? Karı koca mıydı bunlar? Ayrılmak üzereler mi? Agresif ve aksi bir şekilde kadını eliyle iten bir adam var. İki ayrı konu üzerinde kafa yorduğunuz bir iş var. Belki bir özel hayatınız, biri, belki bir iş hayatınız. otuz otuz beş gün içinde bazı olayların netlik kazandığını görebilirsiniz. Niyeti olanlar, dileği olanlar, adağı olanlar bu olaydan sonra sanki olumlu bir e, dönüş olduktan sonra belki bir adağını, bir niyetini gündeme getirecek. E, canını sıkan bazı olaylar var. Kafanı karıştıran bazı olaylar var. E, Almanya bağlantılı bir yol ya da Almanya'da yaşayan bir Başak Burcu'ysanız hayatınızda bir değişime hazır olun. Eviniz, işiniz, yaşam standardınız köklü bir değişim gündeme gelecek. Baş ağrıları ve göz bozuklukları gündeme gelebilir. Bir korku, bir panik, bir anksiyete durumunuz varsa yavaş yavaş bunlardan kurtulacaksınız. Ciddi kararlar alacağınız, ciddi teklifler alacağınız bir hafta. <coughs> Artık her şeyin ters düz olduğunu görebilirsin Başak Burcu. Ee, geçmiş ve şu an bir ters yüz var. Aksi huysuzsun, gayet normale döndün. <coughs> İnatla bir işi bekliyordun. <coughs> Artık hiç umurunda değil. Yani olumsuzluğun olumluya döndüğü bir dönem. <coughs> Pardon çocuklar. <coughs> Yine öksürük krizlerim başladı. Allah hayırları yazsın.
<coughs> Ciddi kararlar alacağınız ama ılımlı hareket ederek buna karar verin. Ciddi görüşmeler yapacağınız <coughs> bir hafta olabilir. Hastane işleriniz olabilir, sağlık problemleriniz olabilir. Lütfen biraz dikkat edin. Ee, biraz sıkıntı var. Yani bel ağrısı, beden ağrısıdır. Artık operasyon geçirmeniz gerekiyordur vesaire. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Evet. Dediğim gibi bir değişim var ama içinizde de böyle bir kafa karışıklığı var. <coughs> Belki bir teklif aldınız. Nasıl karar vereceğinizi bilemiyorsunuz. Mantığınızı düşündürün. Hanenizde bir deve, fareyi sadece görün. Bir fare hanenize giremiyor ama etrafınızda dolaşıyor. Ben fareyi lafa veririm, dedikoduya veririm, hırsızlığa veririm. Onun için çantanıza, cüzdanınıza dikkat edin. Çok güzel bir kısmet alıyorsunuz ve böyle e, sürpriz gelişmeler olacak hayatınızla ilgili. <clears throat> Bir kadın karşısında çok güzel bir güvercin, oturmuş güvercini seviyor ve bir deve, artık deveniz böyle haykırıyor mu deriz. Avaz avaz bağırıyor. Nasibiniz hanenize girmek üzere. Dediğim gibi özel hayatınızla ilgili ciddi kararlar vermeniz gereken bir süreçse mantıklı düşünün. Çok fazla kendinizi yormadan hareket edin. İş hayatınızla ilgili bir değişim var. Belki bir tayin atama, belki çalışıyordunuz, ayrıldınız. Murat, Mustafa adı soy isminde bu harfler olan siz veya yakın çevrenizden bir insanın da bir konuda çok güzel bir göz aydınlığı var. Belki bu insanla bir ilişkiniz olabilir. Sevgili Başaklar, ne istediğinin farkında ol, ılımlı davran. beş gün beş saat beklediğin bir haber gelebilir. Sürpriz telefon haberler alabilirsin ve mucizevi şeyler yaşayabilirsin. Sen bile bu mucizede şaşırabilirsin. İnanamıyorum nasıl oldu diye. Her şey Allah'tan, bunu unutmayın. İnşallah hakkınızda hayırlısı diyelim. Evet, kartlarımızı da alalım. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek sevgili Başak kardeşlerim. <coughs> Değişime hazır ol. Evet, hayatında büyük bir değişim olacak ve bu değişim büyük bir enerji getirecek sana. Yapmak isteyip de yapamadıklarını yapacağın. Artık hayatından çıkarmak isteyip de çıkaramadığın ne varsa çıkaracağın. Sıfırdan başlayacağın ve güzel bir döneme gireceğin bir hafta. Sezgilerine kulak ver, kendini koruma altına al, dua et.
Dualarınla koru. Şansın, bolluğun, bereketin seni bulacağı bir hafta. Yolların açık, cesaretli davran ama ılımlı hareket ederek neyin ne olduğunu mantıkla da e, ölçüp biçerek hareket edersen inşallah her şey hakkında güzel olur. Hadi bakalım, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. İmkanımız varsa da lütfen hayvan sahiplenin. Bir cana can olun. İnanın onlar da size can olur. Güzel bir hafta diliyorum. Hayırlı bir hafta diliyorum. Huzurlu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.